Herkese selamlar arkadaşlar, ben Tarık. Bugün sizlerle beraber sayısalcılar için sosyali konuşacağız. Sayısalcılar için sosyal, eşit ağırlıkçılar için fen hep bir muammadır. Ne zaman çalışayım, nasıl çalışayım, hangi kaynaklardan çalışayım, soru bankası çözeyim mi çözmeyeyim mi gibi gibi birçok soru aklımızda dolaşır durur. Kimi sayısalcı sosyale, kimi eşit ağırlıkçı da fene. Yazdan başlar çalışmaya. Yazın daha onu bir Türkçeden, matematikten ayırt etmeksizin aynı özveriyle, aynı önemle çalışır. Kimisi sona atar, Mayıs'a, Haziran'a atar ki ben de Nisan gibi başlamıştım. Ben de biraz sona atanlardandım aslında. Ama size burada iki aşamada çalışmanızı önereceğim. Yani hem M S Ü'den önce, yani bu aralar biraz çalışmanızı önereceğim. Hem de ikinci aşamada da artık Nisan Mayıs ayları gibi ikinci ve son aşamayı çalışmanızı önereceğim. Neden? Çünkü ben evet Nisan ayı gibi çalışmaya başladım. Ama şöyle bir durum vardı. Ben tüm genel denemelerimde sosyalden çözüyordum, çözemiyordum. on net civarı geliyordu yani. Ee, bu zamana kadarki netlerimden bahsediyorum, sosyal netlerimden. Ve tüm soruları hocalarıma götürüyordum. Felsefe ve din hariç tarih ve coğrafya sorularımı hocalarıma götürüp hocam işte bu soru neden böyle? Ya hocam işte konuyu çok bilmiyorum ama biraz da konuyu anlatır mısınız bana? Hocalarım sağ olsunlar beni kırmıyorlardı. Her soruyu böyle üç dakika, beş dakika, on dakika her neyse anlatıyorlardı biraz da konusunu. Ben bu zamana kadar böyle getirdim. O yüzden diyorum siz hem biraz M S Ü öncesi, yani bu aralar Şubat gibi çalışın, hem de sınava yakın çalışın diyorum. Çünkü bu çalışmayı birçok arkadaş yapmıyor. Şimdi ben sizler için iki haftalık bir çalışma programı oluşturdum. Buralarda da yazacağız bunları böyle ben konuştukça hafta hafta. Şimdi öncelikle şuradan başlamalıyım ki soru bankası çözme işine ben çok girilmesi taraftarı değilim. Çünkü ben bir sayısalcı olarak hiç soru bankası çözmeden sosyalde on sekiz virgül yetmiş beş net yaptım. Yani bir yanlışım vardı. O da coğrafyadandı. Kız kardeşim aynı zamanda eşit ağırlıkçıydı. Onunla beraber Mayıs gibi fen çalışmaya başladık ve böyle üç dört haftalık bir çalışmayla yine hiç soru bankası çözmeden arkadaşlar fende on iki net yapmıştı diye hatırlıyorum. Yani on ile on beş arasındaydı. Ben on iki net diye hatırlıyorum. Ve Marmara Hukuk Fakültesini kazandı. altı bininci olmuştu diye hatırlıyorum. Şimdi hal böyleyken hızlı bir şekilde kısa bir zamanda maksimum net yapmak varken sosyale ayıracağımız vakit veya eşit ağırlıkçılarına fene ayıracağı vakittense A Y T matematik çalışırım gider, A Y T fen çalışırım veya eşit ağırlık çalışsam gider A Y T edebiyat sosyal bir çalışırım. Anlatabiliyor muyum derdime? Peki o zaman biz ne yapalım? Soru bankası çözmeyeceğiz de ne yapacağız? İki haftalık şöyle bir program hazırladım sizlere arkadaşlar. İlk hafta bir konu özetli kitaptan, ki Apotemi'ninkini ben çok beğeniyorum. Apotemi konu özetli sosyal kitabı veyahut da başka kitap da kullanabilirsiniz. Bir konu özetli kitaptan bir hafta, ilk hafta tüm tarih, coğrafya, felsefe, din okuyacağız. Böylelikle hızlı bir şekilde tüm çerçeveyi çizmiş olacağız kabataslak. Bu bile netlerimizi aslında iki üç net arttıracak bir çalışma. Ama durmayacağız. İkinci hafta bir branş deneme seti alıp onu bitireceğiz ki bu noktada benim sizlere önerim kesinlikle alan yayınlarının sosyal bilimler branş denemeleri olur ki bu branş deneme seti konu özetli. Buradaki Q R kod var, görüyorsunuz. Q R kodu okuttuğunuzda karşınıza konu özetleri çıkıyor. Bu konu özetlerini okuduktan sonra bu denemeyi çözmeniz çok daha faydalı olacaktır. Aynısının fende de e, geçerli. Aynısı Q R kodu yine okutuyorsunuz. Fende konu özetleri var. Türkçe matematiği de var. Orada da yine konu özetleri var. Bu şekilde hem konu özetli hem de mesela göstereyim şu şekilde. yirmi denemeden oluşuyor. altı kolay, sekiz orta ve altı zor denemeden oluşuyor. Hem bu şekilde bir branş deneme seti alarak üç farklı seviyeden de soru görmüş olacaksınız. Ve denemeler şu şekilde hazırlanmış. Mesela bu birinci deneme, kolay deneme elimdeki. Tarih sorularını Bilgi Arşivi yayınları hazırlamış. Coğrafyayı Coğrafya Gurmesi hazırlamış. Yine işte burada yayın denizi de işte felsefe din kısmına devreye girmiş. Yani aslında bir branş denemesini hangi alanda hangi yayın böyle en iyiyse o yayın hazırlamış diyebiliriz ve sorular çok kaliteli. Bu denemeyi çözeceğiz ikinci hafta. Bu denemeyi çözeceğiz. Bu arada bir beş altı günde bitirmeye çalışın bu yirmi denemeyi ki günde dört deneme falan üç dört deneme çözmeniz gerekecek. Yani sosyal bu biliyorsunuz. altmış soru çözsen günde kontrolüyle şeyle hadi senin bir buçuk saatini alsın yani. Hadi iki saatini alsın. Ama bize getireceği net gerçekten kısa zamanda büyük bir net. O yüzden bu çalışmaya değer. Bunu yaptıktan sonra beş altı günde bu deneme branş deneme setini bitirdiniz. Bu set bittikten sonra güzel bir analiz yapacaksınız. Nerelerden en çok netim kaçıyor? Bu analizi yaptıktan sonra bir de şu dediğim konuları ekleyeceksiniz ve bu sefer o son birkaç gün bunların konu anlatımlı videolarını izleyecek. Hangi konular bunlar? Mesela coğrafyada kesin her sene soru çıkan ve kolay net arttırabileceğimiz konular nedir? İklim, nüfus, harita bilgisi. Evet belki çok kolay net artmaz ama kesin sorusu olduğu için buna da çalışmalıyız. Coğrafyadan bunlar. Tarihte mesela Atatürk ilke ve inkılapları çalışılabilir. Çok kolay net arttırabilecek bir konu. İşte din kültüründe Allah'ın, peygamberlerin sıfatları, felsefede filozoflar ve akımlar. Bunlara çalıştığımız zaman ve çalışırken biraz da böyle kodlama yaptığımız zaman burada da bir birkaç net koparacağız. İlk haftaki konu özetli kitabımız, ikinci haftaki branş deneme setimiz ve ondan sonra yapacağımız ihtiyaca yönelik, bakın tüm dersleri dinlemeyeceksiniz. Şey, tüm konuları dinlemeyeceksiniz. İhtiyaca yönelik en çok çıkan yerlerden dinleyeceğimiz bazı konular iki hafta gibi bir sürede sosyal netlerimizi, eşit ağırlıklar içinde fen netlerini en az beş net arttıracak. Ki beş net T Y T'de belki on bin, belki yirmi bin kişi demek. Belki daha fazla sıkışan yerlerde. Dolayısıyla bu çalışmayı M S Ü'den önce kesinlikle uygulamanızı öneririm. Hatta sizlere şöyle bir önerim de olacak. Yine alan yayınlarının çıkmış soruları var. M S Ü çıkmış sorular çok bulunmuyor biliyorsunuz. M S Ü'nün son yedi yıl. Birçok yayında maalesef son beş yıl yapıyor. Bence yetersiz. Son yedi yılın hem T Y T hem M S Ü çıkmış sorularını yine alan yayınlarının bu konu konu çıkmış sorular kitaplarında bulabilirsiniz. Türkçe, matematik, fen, sosyal yine hepsi mevcut arkadaşlar. Yine sosyal adına, eşit ağırlıkçılar içinse fen adına bu iki branş deneme setini çözmek yine çok faydalı olacaktır. Şimdi ben genelde sayısalcılar için sosyal versiyon üzerinden anlattım ama bir eşit ağırlıkçı için de aynısını fene uygulayabilir dediğim mantık yine aynı. Önden bir genel çerçeve çizmek adına bir haftada bir konu özetli kitap okumak, sonrasında bir branş deneme seti çözmek, ondan sonrasında ise ihtiyacı olan konulardan konu altında video dinlemek. Bu çalışmayı M S Ü'den önce yaparsanız sınava yakında tekrar bir branş deneme seti artı kısa bir e, kamp bu sefer ama belki tüm konular hızlıca kampa girerseniz sayısalcılar için sosyal, eşit ağırlıkçılar için fen büyük oranda hallolmuş olacaktır arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.